Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yepyeni bir hava durumuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü hava durumu videomuzda e, gene bakacağız. Günlük olarak bakacağız arkadaşlar hava durumuna. Siz de beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde geçelim videomuza. Bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi saat akşam, yani saat altıdaki görüntülere bakıyoruz arkadaşlar. Şu anki görüntümüzde İstanbul'da bir yağmur var. Samsun'da yağmur var. Trabzon'da biraz kar yağışı olabilir. Erzurum'da belki kar olabilir arkadaşlar. Diyarbakır taraflarında orta kuvvetli bir yağmur var. Evet, biraz doğularda da aynı şekilde e, kar yağışları var arkadaşlar. Hakkari taraflarında bir kar yağışı gözüküyor. Biraz yoğun kar yağışı. Hemen geçelim. Ayın yirmi dokuzun öğle vaktine geldiğimiz zaman, sabah sabah zamanına geldiğimiz zaman saat dokuzdaki görüntüde ise Ee, Antalya'da yağmur gözüküyor. Onun haricinde hiçbir yerde bir yağmur yok şu an için. Öğle saatlerine geldiğimizde de bir şekilde yok hiçbir şey. otuzun akşam saatlerinde Gaziantep ve diğer Diyarbakır taraflarında, biraz da Kayseri taraflarında yağmur olabilir arkadaşlar. Ayın otuzun ha geldiğimiz zaman, yani ayın otuzunu bir aralığa bağlayan gece, yani çarşambayı, yani salıyı çarşambaya bağlayan gecede saat on ikide Gaziantep, Diyarbakır taraflarında şiddetli yağmurlar olabilir arkadaşlar. Hafif şiddetli yağmurlar olabilir. Hızlanabilir yani yağmur arkadaşlar. Dikkat edelim. Evet. Ayın otuzun sabah saatlerindeki görüntülere baktığımızda doğu neredeyse hava biraz aç, e, doğu diyorum. Batıda biraz hava açarken doğuda ise kar var arkadaşlar. Erzurum dolaylarında, Hakkari, Kars dolaylarında bir kar yağışı gözükebilir arkadaşlar. Diğer e, Diyarbakır taraflarında ise yağmur gözükebilir arkadaşlar. Hemen geçiyoruz.
Ayın birine. Ayın birin sabah saatlerindeki görüntüde Erzurum'da hafif bir kar yağışı gözüküyor. Sonra İzmir'den bir yağmur geliyor arkadaşlar. Batıdan bir yağış geliyor. E, ayın birindeki öğle saatleri görüntüsüne baktığımızda İzmir'de yağmur gelmiş arkadaşlar. Muğla'da yağmur var. Antalya'da yağmur var. E, Mersin taraflarında şu an için yok. Adana'da da yağmur yok. Sadece o, o yerlerde hava kapalı olacak. İç Anadolu tarafları kapalı. Güneydoğu Anadolu da kapalı olacak arkadaşlar. Devam edelim. bir Aralık e, saat altıdaki görüntü, akşam altıdaki görüntülere baktığımızda Antalya'da kuvvetli bir yağmur var arkadaşlar. Ee, herhangi başka bir şey de göremiyoruz. Muğla tarafları, özellikle Ege'nin kıyı şeritlerinde bir yağmur gözükebilir arkadaşlar. iki Aralık'ın sabah görüntülerine baktığımız zaman iki Aralık'ta Adana, Gaziantep taraflarında bir yağmur gözükebilir arkadaşlar. Öğle saatlerindeki görüntüye geldiğimizde gene Gaziantep, Adana taraflarında bir yağmur var. Biraz da Antalya tarafında da yağmur gözükebilir. iki Aralık akşam saatlerinde de aynı şekilde bir görüntü var. üç Aralık'a geldiğimiz zaman Samsun'da hafif yağmur olurken Trabzon'da da hafif kar yağışları olabilir. İstanbul'da da aynı şekilde hafif yağmur geçişleri olabilir arkadaşlar. üçün öğle saatlerindeki görüntüye geldiğimizde Trabzon'da kar yağışı olabilir. Hafif bir şekilde olabilir arkadaşlar. Geçiyoruz. üç Aralık'ın akşam saatlerinde de aynı şekildeki görüntümüz var. dört Aralık'ta da bir şey yok. dört Aralık. dört Aralık öğle saatleri. Hafif kar yağışları olabilir Diyarbakır'ın bazı kesimlerinde. beş Aralık'ta yağmurlar biraz sanki Antalya taraflarına gelecek gibi derken beş Aralık sabah saatlerindeki görüntüye geldiğimiz zaman arkadaşlar Bursa'nın yükseklerinde bir kar yağışı olabilir. İstanbul'da tekrardan bir yağmur var. Evet, Diyarbakır taraflarında hafif bir yağmur gözükebilir arkadaşlar. Geçtiğimizde Şu görüntüye bakalım. beş Aralık öğle görüntülerinde ise Diyarbakır'da yağmur varken Diyarbakır'ın biraz yükseklerinde kar yağışı gözükebilir. Hakkari taraflarında da aynı şekilde bir kar yağışı gözükebilir arkadaşlar. Trabzon'un yükseklerinde bir kar yağışı yağabilir. İstanbul'da da yine bir yağmur var. Bursa'nın yükseklerinde aynı şekilde hafif kar yağışı yağabilir. Samsun'un yükseklerinde de kar yağışı gözükebilir. Gaziantep'te yağmur var arkadaşlar. Akşam saatlerine geldiğimizde batıda yağış yokken doğuda kar yağışları etkili olmuş arkadaşlar. İstanbul'da e, yağmur var ama yükseklerinde kar olabilir İstanbul'un hafif bir şekilde. Çok hafif ama. Trabzon'da yoğun bir kar yağışı verilmiş. Samsun'da da yağmur var. Diyarbakır'da yağmur var. Erzurum taraflarında kar var şu an için görüntülerde. Hakkari taraflarında yoğun bir kar yağışı var. Kars taraflarında kar olabilir arkadaşlar. Geçelim. altı Aralık'taki görüntü. Trabzon'da kar var. Samsun'da da yağmur var. İstanbul'un yükseklerinde kar olabilir arkadaşlar. Saat altıdaki görüntü bu şekilde. yedide artık Trabzon'daki kar yağışı yağmura dönmüş durumda. Samsun'da da aynı şekilde yağmur var. sekiz Aralık sabah görüntülerinde ise Samsun ve Trabzon'da yağmur gözükecek arkadaşlar. Şimdi sekiz Aralık saat altıdaki akşam altıdaki görüntüde İzmir tarafından, yani Ege tarafından, batıdan diyelim kısaca, bir yağmur atağı geliyor arkadaşlar. sekiz Aralık tarihi itibariyle akşam saatlerinde. Şimdi dokuz Aralık öğle saatlerindeki görüntüye geldiğimizde İzmir'de çok hafif bir yağmur olabilir arkadaşlar. Antalya tarafında da hafif bir yağmur olabilir. Yüksekleri yani Toros Dağları'nda ise hafif bir kar yağışı olabilir ama tutmaz. Onu baştan söyleyeyim, tutmaz. Çok ince bir şekilde yağar ama tutmaz arkadaşlar. Evet. Şimdi on Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi'ye geldiğimiz zaman Antalya merkezinde yağmur var. Toroslar'da yoğun bir kar yağışı var. Etkili olacak gibi gözüküyor kar yağışı Toroslar'da. Biraz da Konya'nın yüksekliğinde. Ee, yani Konya'da hafif bir kar yağışı gözükebilir. Akşam saat, evet. Bakın şurada bir yayılım görüyorum şu an. Şurada bir yayılım gördüm. Nerede de o yayılım? Şu şekilde bir yayılım var arkadaşlar.
Bakın şu görüntüye bir bakalım. on Aralık, hatta şöyle bir gelelim. Şu görüntüden başlayalım. on Aralık sabah saatlerindeki görüntüde Antalya'da yağmur var. Yükseklerinde kar yağışı olabilir. Konya'da da kar yağışı olabilir arkadaşlar. on Aralık akşam saatlerinde de Kayseri tarafında aynı şekilde yüksekliğinde biraz kar yağışı gözükebilir. Antalya'da yağmur olabilir. Gaziantep'te yükseklerinde kar olabilir arkadaşlar. Diyarbakır'da da kar olabilir yükseklerinde ama. on birinde bir şey yok. Tamam. on bir Aralık saat akşam saatlerinden de itibaren Antalya tarafında hafif bir yağmur gözükebilir. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yani kar yağışları doğuda etkili olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Batıda ise e, yağmurlar geliyor. Batıdaki yağmurlar biraz az da olsa gene biraz şiddetli yağmurlar geliyor. Çok da şiddetli olmasa bile e, ara sıra kuvvetlenerek yağan yağmurlar diyebiliriz arkadaşlar. Doğuda dediğim gibi yoğun kar yağışları var arkadaşlar. Dikkatli ve tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi isterseniz şeye de bir bakalım. Model olarak E C M F'ye bakalım isterseniz arkadaşlar. Her iki modelden de inceleyelim. Sıkıntı olmasın sonra. Bugün ayın yirmi yedisi. Akşam saatlerinden itibaren başlayalım arkadaşlar. Akşam saatlerinden itibaren kıyı Ege'de bir yağmur vermiş arkadaşlar. Muğla taraflarına, Aydın taraflarına bir yağmur vermiş modelimiz arkadaşlar. Devam edelim. Akşam görüntülerinde, daha doğrusu pazara bağlayan gecede İzmir'e yağmur vermiş. Kıyı, kıyılara özellikle şiddetli bir yağmur vermiş arkadaşlar. Kırmızı tarafları görüyorsunuz şu an. Şiddetli yağmur vermiş arkadaşlar bize modelimiz. Evet, modeller bu şekilde. E C M F'ye göre tabii ki. Şimdi bu görüntüde ayın yirmi sekizin sabah saatlerindeki görüntüde ise arkadaşlar bayağı Ege'ye yağmur bol bol vermiş arkadaşlar. Özellikle kırmızı noktalara dikkat çekmek istiyorum. Bu kırmızı noktalar gök gürültülü sağanak yağışları sebep olabilir.
Olumsuz olarak da fırtınaya sebep olabilir, rüzgara sebep olabilir arkadaşlar. Lodos çıkabilir. Denizlere dikkat edelim. Kıyı Ege'de yaşayanlar için söylüyorum. Biraz daha e, Manisa tarafında da kuvvetli olabilir arkadaşlar yağışlar. Pazartesinin sabah saatlerindeki görüntüde arkadaşlar. Devam ettiğimizde bir geri gelelim. Bu görüntüde öğleden sonraki saat üçteki görüntüde İzmir, Aydın, Muğla, Manisa, özellikle kıyı şeritleri Ege'nin çok dikkatli olsunlar. Şiddetli yağmur geliyor arkadaşlar. Bu şiddetli yağmurda fırtına bile olabilir arkadaşlar. Dikkatli olalım. Devam ettiğimizde bu görüntüde ayın yirmi sekizin akşam saatlerinde yağmur tüm Ege'yi bırakmak istemiyor. Adeta yakasına yapışmış diyebilirim. Ege'ye yapışmış yağmurlar arkadaşlar. Tekrar ediyorum gene o illeri. İzmir, Aydın, Muğla, ee, İzmir'in Çeşme ilçelerinde, Manisa taraflarında, Bursa taraflarında, Antalya'da arkadaşlar kuvvetli yağmurlar gözüküyor şu an içinki görüntülerde. Dikkatli olalım tekrardan. Evet, akşam saatleri bu şekildeydi. Ayın yirmi dokuzundaki görüntüde artık İzmir taraflarından biraz kıyıdan çekiliyor yağmurlar ama gene de var arkadaşlar yağmurlar kıyı taraflarımızda. Antalya'da şiddetli bir yağmur vermiş. Orta kuvvette olacak bu yağmurlar. Şu kırmızı yerlere dikkat çekmek istiyorum tekrardan arkadaşlar. Antalya'nın güney ilçelerine dikkat edelim lütfen. O kırmızı yerler biraz sakat yerler. Dikkat etmekte fayda var. Biraz da Manisa taraflarında belki bir yağmur olabilir. Ayın yirmi dokuzu da bu şekilde. Şimdi Antalya tarafında bir kuvvetli bir yağmur vermiş ayın yirmi dokuzunun akşam saatlerindeki görüntüde. Şöyle bir ilerlettiğimizde önemli bir görüntü şurada. Bakın bu görüntü ayın otuzuna ait bir görüntü. Ayın otuzuna ait bir görüntü. Öğleden sonraki saat üçteki görüntü bu. Diyarbakır'da yağmur vermiş. İzmir tarafına da aynı şekilde yağmur vermiş. Dikkat edelim. Diyarbakır'ın doğusunda ise yoğun bir kar yağışı vermiş.
Dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar bir Aralık'ta Perşembe günü Ege'ye öyle bir yağmur geliyor ki arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bir husus burası arkadaşlar. Dikkat edelim. Evet, şu an gördüğünüz üzere kırmızı renk İzmir'in tepesine oturmuş arkadaşlar görüntüde. Şu anki görüntüde İzmir'in tepesine oturmuş. Aynı şekilde kıyı yerlerine de oturmuş kırmızı renk. Muğla tarafına oturmuş gözüküyor şu an görüntülerde arkadaşlar. Aydın tarafında da kırmızı renkler hafif de olsa var arkadaşlar. Antalya'da da kuvvetli bir yağmur var. Evet, kırmızı bu sefer Manisa taraflarına doğru ilerlemiş arkadaşlar. İzmir'den kopmuş, Manisa taraflarına kırmızı renk vermiş arkadaşlar. Ee, bir Aralık sabah saatlerindeki görüntüde. Evet. Parça parça yağmurlar var şu anki görüntülerde. Antalya'da da aynı şekilde yağmur var. Ayın biri için konuşuyorum. Çok olan yağmura bakmak istiyorum ben arkadaşlar. Çok fazla değerlendirmeyelim buraları. Video çok uzun olacak derken şuradaki görüntüye dikkat. Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde yaşayanlar için sesleniyorum buradan. Özellikle Erzurum, Kars, Van, Iğdır, Hakkari tarafına sesleniyorum arkadaşlar. Buraları çok dikkat etsin. altı Aralık günü, altı Aralık'ta Erzurum'da, Trabzon'un yükseklerinde, Samsun'un yükseklerinde, İstanbul'un biraz yükseklerinde, Bursa'nın biraz yükseklerinde, Diyarbakır'ın yükseklerinde, Erzurum, Kars, Iğdır, Hakkari tarafları, Van tarafları dikkat etsin. Yoğun bir kar yağışı geliyor arkadaşlar. Yağmurlu olan illerimiz İstanbul ve Adana taraflarında yağmur var arkadaşlar. Biraz da Samsun taraflarında çok hafif de olsa bir yağmur geçişimiz olacak arkadaşlar. Dikkat edelim o yüzden. Bir de Diyarbakır taraflarında da yağmur var. Alçak kesimler için konuştum. Şimdi yirmi altısına gelmişiz. Tekrar bir izleyelim görüntüleri arkadaşlar. Bakın İzmir'den bir atak geliyor. Kuvvetli bir yağmur atakları var. Antalya tarafından sarıyor yağmurlar. Daha sonra doğuya bu yağmurlar kar şekline dönüyor. Sonra İzmir'den gene kuvvetli yağmurlar geliyor ayın biri itibariyle. Bakın şu an görüntüleri izliyorsunuz. Doğuda bayağı kar yağışları çok etkili oluyor arkadaşlar.
Yani bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.